Hoş geldiniz. Bugün piyasada biraz kafa karıştıran bir durumu ve bunu açıklamaya çalışan ilginç bir teoriyi konuşacağız. Jordi Visser'in Bitcoin'in sessiz halka arzı analizi var elimizde.
Evet.
Şöyle bir durum var, hisse senetleri uçuyor, altın rekor kırıyor falan ama Bitcoin sanki yerinde sayıyor.
Hı hı.
Kripto camiasında da bir moralsizlik var, niye biz gitmiyoruz diye. İşte biz de bugün bu kafa karışıklığını biraz gidermeye çalışacağız. Visser ne diyor bu sessiz halka arz ile onu anlamaya çalışacağız.
Aynen öyle. Piyasada genel bir şey var, bir durgunluk var. Özellikle bu ETF onayları falan geldi, hani bir coşku bekleniyordu ya.
Evet, tam tersi oldu sanki.
İşte o gelmedi. Visser de diyor ki belki sorun Bitcoin'de değil de Bitcoin bildiğimiz halka arzlara benzeyen bir süreçten geçiyor. Bir olgunlaşma süreci yani. Bu bakış açısı önemli olabilir durumu anlamak için.
O zaman girelim konuya. Piyasada Visser'in dediği gibi acımasız bir durum söz konusu. İşte S&P 500, Nasdaq tavan yapmış, altın desen almış başını gitmiş.
Evet.
Bitcoin ise bambaşka bir dünyada sanki. Sosyal medyada herkes aynı şeyi soruyor. Ya diğer her şey giderken BTC niye duruyor? ETF geldi, kurumsallar geldi, regülasyon yok.
Beklenen her şey oldu aslında.
Oldu ama fiyat yok. Bu da yatırımcıda bir şey yaratıyor, nasıl desem, bir kafa karışıklığı, bilişsel çelişki yani.
Kesinlikle yaratıyor. Özellikle şey vardı. Bitcoin uzun süre teknoloji hisseleriyle, Nasdaq'la falan birlikte hareket ederdi.
Evet, o korelasyon meşhurdu.
Ha, işte o bağ, Visser'in de dediği gibi 2024 sonlarından beri kopmuş gibi. Neredeyse tamamen. Bu da tabii algoritmaları, hani piyasayı takip eden otomatik sistemleri falan şaşırtıyor.
Sinyaller çalışmıyor yani.
Çalışmıyor. Riskli varlıklar prim yapıyor, Bitcoin yapmıyor. İster istemez Bitcoin'de mi bir sorun var diye düşünülüyor. Ama Visser diyor ki bir dakika, bu belki sorun değil de halka arz sonrası gördüğümüz bir dağıtım süreci.
Ha, tamam. Kilit nokta bu. Sessiz halka arz. Ama Bitcoin bir şirket değil ki. Patronu yok, hissesi yok. Nasıl o halka arz oluyor bu? Ne demek istiyor Visser?
Çok doğru bir soru. Tabii ki bildiğimiz anlamda bir IPO yani halka arz yok. Ama Visser işin ekonomik mantığının benzediğini söylüyor. Normalde bir şirket halka açılınca ne olur?
İlk yatırımcılar paralarını alır.
Aynen. İlk başta büyük risk alanlar, girişimciler, melek yatırımcılar, işte onlar o riskin karşılığını alır, karlarını cebe koyarlar. Bu şirketin bittiği anlamına gelmez.
Tam tersi, başarılı olduğu anlamına gelir.
Kesinlikle.
O kadar başarılı ki artık daha geniş kitlelere açılıyor. Sahiplik o ilk küçük gruptan daha geniş bir tabana yayılıyor.
Anladım. Yani Bitcoin'de de ilk zamanlarda çok ucuza alanlar, madencilik yapanlar, o büyük riskleri alanlar şimdi bu başarının ardından karlarını mı realize ediyorlar? Benzetme bu mu?
Tam olarak bu. Visser diyor ki bu ilk inananlar yıllarca bu iş balon diyenlere rağmen tuttular Bitcoin'i. Ve şimdi inanılmaz karlar elde ettiler.
Evet.
Onların bu karı alması bir başarısızlık değil, Bitcoin'in geldiği noktanın başarısının kanıtı. Aynı halka arz gibi bir sahiplik devri yaşanıyor. İlkler yerini yavaş yavaş yenilere bırakıyor.
Peki bu sadece bir yorum mu yoksa Visser'in elinde bu dağıtım tezini destekleyen somut şeyler de var mı? Mesela Nasdaq'tan ayrışmayı konuştuk, o tamam. Başka?
Var tabii, tek başına yetmez o. Şöyle düşünün, piyasada genel bir riskten kaçış olsa, hani makroekonomik bir sıkıntı olsa, Bitcoin de düşerdi muhtemelen diğerleriyle.
Tabii hepsi beraber düşerdi.
Ama burada ayrışıyor. Diğerleri çıkarken o yatay. Demek ki satış baskısı Bitcoin'e özel bir durum. Daha da ilginci, Visser satışların nasıl yapıldığına bakıyor. Bunlar böyle panikle aman satayım kurtulayım tarzı değil.
Nasıl peki?
Daha planlı, metodik, fiyatı çok düşürmeden sabırla yapılan satışlar gibi duruyor. İşte bu diyor Visser, tam da halka arzdan sonra hisseleri serbest kalan ilk yatırımcıların davranışına benziyor. Acele etmezler, piyasayı bozmazlar ama düzenli satarlar.
Bu metodik satışlara daha net bir örnek verebilir miyiz? Hani şu balinalar satıyor muhabbeti.
Var, çok net bir örnek var. Mike Novogratz var ya, Galaxy Digital'ın patronu.
Evet, bilirim.
Onların bir sunumunda söylediği bir şey var. Visser de buna dikkat çekiyor. Diyor ki Novogratz sadece bir tane müşterileri adına tam 9 milyar dolarlık Bitcoin satışı yönetmişler.
9 milyar dolar mı? Tek müşteri için.
Evet, tek bir müşteri. Bu rakam korkunç büyük. Bu hani Twitter'daki küçük yatırımcının paniği değil yani. Bu piyasanın ilk günlerinden beri işin içinde olan, belki Bitcoin 10 dolarken almış bir eski kurt yani OG'nin planlı çıkışı.
Vay canına.
Ve muhtemelen tek de değil bu kişi. Visser zincir üstü verilene de bakmış, yıllardır cüzdanlarda uyuyan çok eski Bitcoin'ler var ya, 10 yıllık falan.
Evet, o hareketsiz coinler.
Onların özellikle son aylarda, bu yazdan beri düzenli olarak borsalara veya yeni adreslere taşındığına dair veriler var diyor. Yine aynı vurgu. Panik yok, metodik bir hareket var.
Peki bu büyük satışlar olurken piyasanın geneli ne alemde? Hani küçük yatırımcı, sosyal medya falan. O da resmin bir parçası sonuçta. Şu korku açgözlülük endeksi falan ne diyor?
İşte orası da ilginç, teoriyle uyumlu.
Piyasa hissiyatı, o endeks falan yerlerde sürünüyor.
Evet, bayağı düşük seyrediyor.
Sosyal medyada genel bir bıkkınlık, moralsizlik, Bitcoin öldü mü yine muhabbetleri. Visser diyor ki bu tam da akıllı paranın, yani o eski kurtların daha zayıf ellere, yani sabırsızlara mal dağıttığı zamanlarda görülen klasik duygu durumu. Ama işin ironik tarafı, eğer bu gerçekten bir dağıtım ve sonra gelecek bir birikim süreci ise, bu kötü hissiyat aslında uzun vade için iyi bir sinyal olabilir.
Nasıl yani?
Çünkü bu tür diplerde ya da büyük yükselişlerden önce görülür genelde. Satış baskısı bitince, korku dağılınca alıcılar daha rahat girer piyasaya.
Şu ilk yatırımcıların kafasını anlamaya çalışalım biraz daha. Düşünsenize 2011'de, 2013'te Bitcoin almışsınız, belki kendiniz kazdınız. O zamanlar kimse inanmıyor, dalga geçiyorlar internet parası diye.
Aynen.
Mt. Gox battı, belki paranız gitti, Çin yasakladı kaç kere, 2018'de %80 düştü, Covid'de her şey çöktü, siz yine dayandınız. Yani akıl alır gibi değil atlattıkları fırtına.
Kesinlikle. Ve şimdi o gün hayal bile edemeyecekleri bir servetleri var. Belki yaş geldiği emeklilik zamanı, belki çocukların okulu var.
Ya da sadece riski dağıtmak istiyorlar.
O da var tabii. Tek bir varlıkta bu kadar para tutmak mantıklı değil finansal olarak. Ama en önemlisi ne biliyor musunuz? Tarihte ilk defa bu kadar büyük parayı piyasayı yerle bir etmeden satabilecekleri bir derinlik, bir likidite var.
Hah, işte ETF'ler burada devreye giriyor.
Aynen öyle. BlackRock gibi devler alıcı tarafında, başka kurumlar alıyor, devlet fonları konuşuluyor. Piyasa artık bu büyüklükteki çıkışları kaldırabiliyor. Eskiden fiyat vardı belki ama bu derinlik yoktu.
Mantıklı.
Oluyor, ceplerinde para oluyor. Yani korkuya değil, güce satıyorlar aslında.
Peki, şimdi kritik bir soruya geldik. Dinleyenler şunu diyebilir: İyi, güzel anlatıyorsunuz da ya bu sadece bir ayı piyasasını veya döngü zirvesini süslemekse, hani kaçınılmaz sona bahane uydurmak gibi. Visser buna ne diyor? Neden bu tipik bir ayı piyasası değil?
Çok yerinde bir soru bu. Visser diyor ki, aradaki temel fark neden satıldığı ve piyasanın genel durumu. Normal ayı piyasaları korkuyla gelir.
Evet, panik havası olur.
Makroekonomi bozulur, resesyon olur, savaş çıkar ya da varlığın kendisine inanç sarsılır, büyük bir hack olur, yasak gelir, teknoloji yetersiz kalır. 2018'i düşünün. ICO balonu patladı, projeler sahtekar çıktı. Mart 2020, pandemi, küresel çöküş, herkes nakde koştu.
Evet, o zamanlar sebep belliydi.
O zaman insanlar korkudan, iflastan ya da inanç kaybından satıyordu. Şimdi durum çok farklı. Bitcoin'in temellerine bakınca belki de en güçlü döneminde.
ETF onayları, kurumsal ilgi, başarılı halving, hash rate rekor kırıyor, ağ güvende, Layer 2'ler gelişiyor.
Yani temel hikayede sorun yok diyorsunuz.
Visser'e göre yok. Satıcılar Bitcoin bitti diye değil, biz kazandık artık yeter diye satıyorlar. Bu çok kritik bir ayrım. Fiyat çöküyor mu? Hayır. Konsolide oluyor. Belli bir bantta gidip geliyor. Düşüşler alınıyor. Bu ayı piyasasındaki o panik çöküşünden çok farklı.
Visser bu süreci Amazon, Google gibi devlerin halka arz sonrasına benzetiyor demiştik. Orada da ilk yatırımcılar satmış, hisse yatay gitmiş bir süre, sonra yeni alıcılarla devam etmiş. Bir nöbet değişimi yani.
Tam olarak öyle. Sahiplik yapısı değişiyor. Bitcoin'in o ilk günlerdeki idealistleri, cypherpunk'ları, belki biraz anarşist ruhlu tayfası.
Evet.
Yerimi şimdi daha çok kâr zarar hesabı yapan, regülasyona bakan, geleneksel finans kökenli kurumlara bırakıyor. ETF'ler de bunun aracı zaten. Bu durum Bitcoin'in o ilk düzeni yıkma enerjisini azaltır mı belki? O çılgın 100x'ler bitti mi? Muhtemelen.
Ama Visser bunu kötü görmüyor.
Hayır, zafer olarak görüyor. Bitcoin o kadar başarılı oldu ki artık sıkıcılaşıyor diyor. Daha da önemlisi bu sahiplik dağılımı Bitcoin'i yapısal olarak daha sağlam yapıyor diyor.
Daha sağlam. Nasıl yani? Visser'in bir lafı vardı. Yoğunlaşma kırılgandır, dağılımsa antifrajeri. Yani sadece dayanıklı değil, krizden güçlenen demek. Nasıl oluyor bu?
Şöyle düşünelim. Diyelim Bitcoin arzının yarısı sadece 100 kişide. Bu 100 kişiden biri dese ki ben hepsini satıyorum. Bu tek başına toplam arzın %0.5'i piyasaya giriyor demek. Fiyatı darmadağın edebilir.
Evet, tek bir kişi piyasayı bozabilir.
Şimdi diğer senaryo. Aynı %50'lik arz, 1 milyon kişide. ETF yatırımcısı, küçük alıcı, kurum falan. Bu 1 milyon kişiden 10 bine aynı anda satsa, ki bu da yine arzın %0.5'i, bu satışlar binlerce farklı fiyattan, farklı platformlarda, farklı zamanlarda olacağı için etkisi çok daha yumuşak olur, sönümlenir.
Anladım, etki dağılıyor yani.
Aynen. Visser'in dediği bu. Sahiplik birkaç bin balinadan milyonlarca yatırımcıya yayıldıkça Bitcoin manipülasyona, ani şoklara daha dirençli, daha istikrarlı, daha olgun bir varlık oluyor. Spekülatif bir oyuncaktan küresel bir dijital altına dönüşüyor.
Pekala, Visser'in bu sessiz halka arz tezi bayağı mantıklı geldi bana. Eğer bu doğruysa bizi ne bekliyor olabilir? Yani yatırımcılar neye hazır olsun?
Visser birkaç şey sıralıyor. Birincisi sabır. Bu dağıtım işi geleneksel piyasada 6-18 ay sürebiliyormuş. Bitcoin daha hızlıdır belki ama yine de zaman alacak. Yani bu yatay sıkıcı hareket bir süre daha gidebilir.
Kısa vadede ralli beklemeyin diyor. Yani.
Gibi. Bitcoin'in diğer riskli varlıklardan geri kalması sürebilir, hissiyat düşük kalabilir. İkincisi, daha az volatilite. Sahiplik dağıldıkça o eski çılgın hareketler azalabilir. %80 düşüşler belki %50'ye, %50 düşüşler %30'a iner. 10x ralliler belki 3x olur.
Bu bazılarını üzer ama kurumları çekebilir.
Aynen. Üçüncüsü, korelasyon geri dönebilir. Bu dağıtım bitince, yani eski satıcılar çekilip yeniler yerleşince, Bitcoin muhtemelen yine piyasa geneliyle, Nasdaq falan hareket etmeye başlar. Ama daha olgun bir şekilde.
Dördüncüsü neydi?
Hissiyatın düzelmesi ama sonra, işte bu önemli. O iyimserlik, coşku havası ancak bu gizli satış baskısı bittikten sonra, yani yeni talep eski arzı emdikten sonra geri gelir diyor. Şu anki moralsizlik bu geçişin bir parçası. Özetle Visser diyor ki, Bitcoin'in artık radikal bir deney değil, küresel finans sisteminin bir parçası olma yolunda ilerliyor. Bu yaşadığımız sancılı süreç, yani sessiz halka arz, bu evrimin gerekli bir adımı. Bu bir son değil, belki gençliğin sonu, yetişkinliğin başlangıcı. Visser'ın o güzel sözüyle bitireyim, Bitcoin'in volatilitesi onun doğumunun bedeliydi, istikrarıysa yetişkinliğinin kanıtı olacak.
O zaman bugünkü derinlemesine analizimizden çıkan ana fikir şu: Bitcoin'in can sıkan bu yatay gidişatı illa bir zayıflık işareti olmak zorunda değil. Tam tersine bir olgunlaşma, bir dönüşüm, sahipliğin el değiştirdiği, Visser'in dediği gibi sessiz bir halka arz süreci olabilir. İlk risk alanlar karlarını alırken mülkiyet daha geniş, daha çeşitli ve belki de daha istikrarlı bir yatırımcı kitlesine geçiyor.
Aynen öyle. Şimdi size de üzerinde düşünecek bir soru bırakalım o zaman. Eğer Visser haklıysa ve bu sessiz halka arz bittiğinde Bitcoin'in sahiplik yapısı gerçekten daha dağıtık hale gelirse, yani az sayıda balinadan milyonlarca cüzdana yayılırsa, bu durum gelecekte çok daha büyük kurumsalı paraları, belki devlet fonlarından gelecek trilyonları çekme kapasitesini nasıl etkiler? Daha az oynak, belki biraz daha sıkıcı ama daha öngörülebilir bu yeni Bitcoin küresel sahnede nasıl bir yer bulur kendine? Bu yeni daha dağıtık yapı uzun vadeli potansiyeli için ne ifade ediyor sizce?